Okul öncesi çocuklarda normal, yeterli ve dengeli beslenmenin yanı sıra doğru bir beslenme bilincinin oluşturulması noktasında da ayrıca bir özen gösterilmesi gerekmektedir. Çünkü kendi başına yeni yeni yemek yemeye başlayan bir çocuktan bahsediyoruz ve yemekleri keşfetme konusunda oldukça meraklıdırlar. Bu sebeple de onlara yemek yeme konusunda iyi bir eğitim verilmesi gerekmektedir. Sofraya ailecek oturulmalı ve sofra kuralları doğru bir biçimde anlatılmalıdır. Bu yaştaki çocuklar etraflarından duyduklarından oldukça rahatlıkla etkilenebilmektedirler. Örneğin sofrada annesi, babası veya kardeşinden ben bu yemeği sevmiyorum ya da ben bunu tüketmek istemiyorum gibi cümleler duyduğu zaman çocuk da ister istemez etkilenecek ve herhangi bir nedeni olmamasına rağmen o besini tüketmekten kaçınacaktır. Bu sebeple sofrada yemekle ilgili olumsuz herhangi bir şey konuşulmaması gerekmektedir. Çocuğu yemek odaklı olarak eleştirmemeli, kendi haline bırakıp acıkmasını beklemek gerekmektedir.